Merhabalar beyefendi, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsminizi ve soy isminizi alabilir miyim?
Hmm, isim, e, isim soyisim Alex Street.
Klaus M C ile bir olay yaşamışsınız. Bu olayı açıklar mısınız acaba bize?
Yani doğrudur. Şöyle ki, e, ben bugün erken saatlerde e, Lokum mağazasında hepimizin bildiği e, üst düzey aksesuar shop. Oradan işte motor şeylere bakıyordum. Yeni kasklar gelmiş gümrük, e, şeyden, yurt dışından onlara bakıyordum. Bir çıktım motoruma bindim. Bir tane araç yaklaşıyor. Yani e, hani ses geliyor. Durdum merak ettim hani gelen araç ne? Bir anda bir araç geldi. Silah çekti. E, bu araç da şey aracı. Bu Lost M C'nin ikonik basık aracı var ya. E, motor yerine kullandıkları.
Hı hı.
O ondan. Ha, İçinden bir tane adam işte in lan aşağı, in motordan diye bana silah çekiyor. Yani ben de bu tarz e, illegal işte çetedir, motorcu çetesidir, odur budur falan. Onlara çok taviz vermeyi seven birisi değilim. Kaçma şansım varsa basar giderim. Neyse e, ben de hazır motordaydım. Motorda e, Double T kendisi yeni yazılım güncellemeleriyle bayağı hızlı bir hale geldi. E, bundan mütevellit, mütevellit e, kaçma imkanı tanıdı bana. Direkt bastım. E, kaçarken bir, bir de ne göreyim? E, adam arkamdan ateş ediyor. E, bir tane sırtımdan sıyırdı. Sıyırarak geçti gitti. Tamam mı? E, ben de hani o an silahlıydım. E, adam hani gitsin peşimi bıraksın diye e, birkaç el ben de sıktım geriye. Yalan yok. E, sonra korktu bıraktı. Ben de zaten bastım kaçtım. Sonra etrafta dolaşıyordum aynı motorla. Ee, bir yerden bir yoldan hızlı bir şekilde giderken e, o yolun yan yolundan, o yola giriş yapan yoldan bu bir anda çıktı. Yani rastgele tesadüfen denk geldik. Ee, bir anda ben çarpıştık ve ben yere yığıldım. Ee, böyle sanırım kaburgam falan kırıldı. O yüzden çok kalkamadım hemen. Yerde yatıyorum. Ee, baktım aynı adam bana silah çekti. Kaçmayı başardığım adam yakaladı bu sefer. Ee, beni sanırım bunlar Clubhouse diyorlar. Tam bilmiyorum. Bir, bir yere götürdü. Böyle kapısı falan vardı, açıldı. İçeride motorcular böyle bira içiyor, deli deli eğleniyorlar falan. İşte bu beni alan adam da işte beni soymaya çalıştı. Ya soydu daha doğrusu. İşte üstümden o anki silahımı aldı falan. Ben sen neden bir de sanki kendine görev edinmişler. Sen neden silahlısın diyor bana. Ben dedim ki ben hı, Ben
Peki ha, Peki e, size bayılttı mı veya herhangi bir şekilde bir öldürücü hamle yaptı mı?
yok bayıltmadı. Yok yok hiçbir şey yapmadı.
Her şeyi hatırlıyorsunuz yani.
Bana dedi ki e, tabii ki tabii ki de. Bana dedi ki e, üstündekileri alacağım. Çıtını çıkarmayacaksın. Hiçbir şey davranmayacaksın. Seni serbest bırakacağım dedi. Ben de hani mecbur ortada orada bir sürü adam. Ha, e, işte kimin ne yapacağı belli değil. Silahımı çekemiyorum falan. Ne dediyse yaptım. En son işte silahımı alırken dedi ki sende bu silahın ne işi var falan filan. Ben dedim ki ben Bahama Bar'da, bu arada her etkinlikte bekleriz. Bahama Bar'da güvenlik olarak çalışıyorum. E, ondan bu silah var üstünde e, dedim. Adam da sanki kendisi e, görev kendine düşmüş gibi, sanki polismiş gibi. Ben şehrimde e, silahlı sivil istemiyorum arkadaş. E, sivil dedi özellikle bir de. Bu ne demek? Bana sivil diyorsa kendisinin çeteci olduğunu kabul ediyor. Kendini bizden ayırıyor demektir. E, ya ırkçılığa değil de e, beni sivil olarak kategorize ediyorsa demek ki bu kendisi sivilin dışındadır.
Irkçılığa giriyor. Evet, ırkçılığa giriyor.
Bu adam sivil değil, polis değil. Ne bu? Çeteci. İllegal çeteci. Neyse soydu bu beni. Ben de sinirlendim. O an işte sessiz sessiz şey dedim. Ya e, torcu musunuz, maganda mısınız belli değil amına koyayım çıkarken dedim. Bu çekti bir tane bacağıma sıktı. Ama nasıl acıyor var ya anlatamam, hiç daha önce vuruldunuz bilmiyorum da acıyla kıvrandım o an. E, saldı beni sonra. Ben yoluma devam ediyorum.
Palas geldi.
E, tabii polise ihbar attım hemen. Böyle böyle olay oldu diye. E, tabii polis o an ortalarda yoktu. Hiçbirini bulamadım. Sanırım hiçbiri gözünü açmamıştı.
Yok mu kimse?
Tamamdır.
E,
Teşekkürler röportaj için.